Herkese merhaba. NCM Investment YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sizlerden gelen hisseleri teknik olarak değerlendireceğiz. Endeks ve emtia tarafına da kısaca bir değineceğiz. Yayına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoları da beğeniyorsanız şayet beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar diyelim ve hemen endeks yorumumuzla başlayalım. Endeks için çok öyle heyecanlanmayı gerektirebilecek bir durumun olmadığının, hikayesizliğin devam ettiğini, endeksi yukarıya taşıyacak herhangi bir gündemimizin olmadığından uzunca bir süredir bahsediyorum. Özellikle faiz indirim sürecinin de aslında borsaya çok olumlu anlamda etki edemeyeceğini anlamaya başladığımız şu zamanlarda, özellikle 2026 için bir önceki enflasyon raporu ve toplantılarından sonra aslında biraz daha görünürlük kazandı bu durum. Borsa İstanbul'da biraz negatif hareketler görülüyordu. Dün yine biraz siyasi haber akışıyla beraber sert bir geri çekilme yaşadık. 200 günlük hareketli ortalamadan bir tepki aldı. Gün içerisinde güçlü de bir tepkiydi. Yeni güne de bu tepki hareketinin taşındığını görüyoruz. Tepki olarak üzerine basa basa söylüyorum. Burada 50 ve 100 günlük hareketlerimiz, hareketli ortalamalarımız 10.800-10.900 bandında. Bu seviyeye kadar hareketlerin tamamına tepki olarak bakabilirsiniz. Üzerine atar yerleşirsek burada yine 11.000 direnci bizi karşılayacak. Bu 11.000-10.800 bandı arasına eğer tepki gelecekse gidilmesi beklenebilir ilk etapta. Burayı aşıp yeni zirveler şu an için görülüyor mu? Ben görmüyorum açıkçası. Şu puslu havanın dağılması gerekiyor. Ya bugünkü tepki hareketi güzel ama yarının ne getireceğini bilemiyoruz açıkçası. Tekrardan negatif bir haber akışıyla buranın yine aşağılara kırıldığını görmemiz olası olabilir. O yüzden biraz daha temkinli modda kalmaya devam ettiğimizi söyleyebilirim. Tepki hareketleri gelebilir tabii ki. Sert düşüşlerden sonra her zaman olduğu gibi hiç pozisyonda olmayan Borsa İstanbul'u şu an pozisyon açmalı mı diye soracak olursanız hayır bence. Yani buradan açacağına gidip 13.000'den açmak çok daha mantıklı olur gibi geliyor bana arkadaşlar. Dediğim gibi belirsizlik ortamının biraz daha dağılmasını beklemekte yarar var diye düşünüyorum. Şimdi hisselerimize geçelim. İlk olarak Petkim'le başlıyoruz. Petkim'de görüntü uzunca bir süredir kötü. Şurada gördüğünüz 16, 18, 16, 20 diyebilirsiniz. Bu seviye önemliydi. Buradan bir tepki geldi dün. Bugün de yine endeksle beraber burada tepki hareketi var. 16-17 seviyesi üzerine atabilirse burada aslında biraz daha pozitif hareketler görülebilir. En azından ortalamalara doğru gidebilir diye düşünüyorum. 16-20 seviyesinin aşağısına sarkarsak da burada 15-70 teknik olarak birçok kez test edilen ve destek olan olarak çalışan bir nokta.
Yani demem o ki bu 15.70-16.20 aralığı genelde destek olarak çalışmış. Fiyatlamalar buradan birkaç kere dönmüş. O yüzden bu seviyeyi alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini düşünüyoruz ama 15.70 altında stop olmak kaydıyla tabii ki 15.70'in altı gördüğünüz gibi biraz daha boş gibi duruyor. Diyelim ve şok markete bakalım. Şokta aslında Ekim'den bu yana güzel bir hareket vardı. Şurada boşluk bıraktı ve sonrasında bilançoyla sanırım bu hareket. Sonrasında boşluğu doldurduk dün ve bugün yine tepki hareketi devam ediyor. 49 seviyesi önemli burada. 49 seviyesinin aşılması bir sonraki hedefler olan ara hedefimiz 51 ve sonrasında 56-30 seviyesini gündeme getirebilir. Tabii bu seviye 49'un üzerine yerleşebilmesi durumunda. Bu seviyelerden kar satışları gelirse aşağıya doğru burada hareketli ortalamalar dizilmiş görüyorsunuz. 41, 70, 39-90 ve 38-40 seviyeleri. Kötü senaryoda bu seviyelerin destek olarak çalışmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sasa'ya bakalım. Sasa da güzel bir yerden tepki aldı. 3 lira altına gitmesini pek olumlu olarak karşılamadım açıkçası ama buradan yine 2.76'dan bir önceki seviyenin yine aynı seviyeden dün ve bugün itibariyle bir tepki hareketi gözüküyor. 3 lira üzerinde kalmayı başarabilirse burada biraz daha hareketli ortalamalara yakınsayabilir. 3.20 ve 3.50 civarı. Tabii bu seviyelerin üzerine yerleşmesi gerekiyor. Bu seviyelerden sürekli bir satışla karşılaşıyoruz ama 3.50 üzerinde şuradaki boşluğu da kapatmak isteyebilir. 3'ün üzerinde kalması şu an ilk etapta takip edeceğimiz şey. 3'ün altı ve üzeri olarak baktığımı söyleyebilirim. 3 lira altında çok olumlu değilim ama bu seviye üzerinde teknik olarak en azından yukarı hareketlerin gelme olasılığı yüksek. Hektaş'a bakalım. Haftalık grafiği görüyorsunuz Hektaş'ta. Haziran ayında birkaç hafta iyi bir tepki hareketi geldi 3 liradan 5 liraya ama sonrasında yine aslında haftalardır düşüş trendinde olan bir Hektaş'ı görüyoruz. Burada 20 Ekim haftasında yine bir tepki geldi ama son 3 haftadır da aslında satışların devam ettiğini görüyoruz. Aşağıda 2.80 seviyemiz ve ondan önce 3.16 seviyemiz burada destek olarak takip edilebilir. 50 günlük hareketli ortalamanın altında bu baskı unsuru yaratmaya devam edebilir. Bu seviyenin üzerinde 3.88, 3.90 diyebiliriz ve 200 günlük hareketli ortalamalarımız da 5.5'lar civarında ama şu an için oraya biraz daha var gibi duruyor. 1000'e bakalım. Kırmızı ile gösterdiğim düşüş trendini kırdı. Sonrasında buraya bir retest yaptığını, tekrardan burayı test ettiğini görüyoruz. 50 günlük hareketli ortalamanın da aslında tam kesiştiği yer. Bu seviyelerden bir tepkinin gelmesi beklenebilir. Şöyle çizecek olursak kısa da aslında bir düşen var. 170 seviyesi üzerine yerleşebilirsek burada 190 ve sonrasında 200'lü seviyeleri test edilme olasılığı tekrardan gelebilir gündeme ve güçlü de duruyor bu ihtimal. Ama 162 seviyesi ve altında tekrardan düşen trendin içine gireceğimiz için piyasanın daha negatif olarak fiyatlaması beklenebilir. Ama şu an için dediğim gibi düşen kırılımı, sonra retest ve bir tepki içerisinde 170 üzerinde daha iyi bir hareket gözlemlenebilir burada. Son olarak Kozal'a bakalım. Kozal'da 3 çizgi analizimiz, haftalık grafiği görüyorsunuz. 3 çizgide aslında Kozal tahtası, Kozal hissesi çok güzel analiz edilebiliyor. 24 civarında, yani tam orta noktada aslında hareketin yataya sardığını haftalardır bir önceki yayınlarımızda da söylemiştik. 24'ten aşağıya en kötü ihtimalle 19'lara doğru bir hareket geliyor ve bu seviyenin alım için aslında fırsat olarak kullanılabildiğini, 24 üzerinde 30'a doğru gittiğinde ise buranın satış fırsatı olarak kullanabileceğini söylemiştik. Birkaç haftadır, kaç haftadır değil aslında birkaç aydır diyelim. Sürekli çalıştı. Dün bilanço geldi. Güzel de bir bilançoydu. Burada CEO değişikliğine de gidildi. Bir şeyler değişiyor gibi artık. Yani burada mining şirketlerine uzunca bir süredir biliyorsunuz hareket var altın tarafında. Kozal onlardan hiç etkilenmedi. Bayağı geride peer'larına göre, peers'larına göre. 30 seviyesi üzerinde bu sefer biraz daha kalıcı olabilirse daha iyi bir Kozal görme ihtimalimiz bence kuvvetli gibi duruyor. Ama Kozal çok da güvenebileceğimiz bir tahta profil çizmedi açıkçası bugüne kadar. O yüzden temkinli iyimser kalıyorum. 30 üzerinde kaldığı sürece de biraz daha pozitif bakmaya devam edebilirim. 30 seviyesi altında tekrardan 24'lere doğru hareket başlayabilir arkadaşlar. Hisselerimiz böyleydi. Altına bakalım şimdi bir de. Şu kutu ile gösterdiğim bir sıkışma vardı. 39.40 ve 4000 dolar civarı. Kutuyu yukarı kırdı. 50 günlük hareketli ortalamaydı aslında burası. Tam buradan da destek aldığını görüyoruz. Aşağıya gelmedi. 4000 dolar psikolojik de bir seviyeydi. Aşağıya kırmalar seans içlerinde olsa bile kapanışları aslında 4000 dolar üzerinde yaptığını takip ettik ve birkaç gündür de iyi bir performans var burada. Temel olarak baktığımızda aslında Fed'in faiz indirim sürecine ilişkin burada beklentiler oldukça pozitif etkiliyor altın ve gümüş tarafını. Teknik olarak 4150 üzerinde biraz daha pozitif kalmaya devam edebiliriz. 4200'e doğru. 4200 üzerine yerleşebilirse burada yeni zirvelerin görülme ihtimali oldukça yüksek. Geri çekilmelerde 4050 seviyesi ilk etapta destek olarak çalışacaktır. Bu seviyenin tutulması ve tekrardan bu seviyelerden tepki alınması alım fırsatı olarak kullanılabilirken 4050'nin altında ise bu sefer artık biraz daha 4000'in altını zorlayacak bir altın görme ihtimalimiz oldukça yükselecektir. Gümüşe bakalım. Gümüşte de aynı senaryo aslında. Baktığımızda buradaki sıkışma yukarı yönlü kırıldı ve 3 gündür pozitif bir fiyat hareketi gözlemleniyor. 50'nin üzerinde kaldığımız sürece burada aslında yeni zirvelere doğru hareketin devam etmesi beklenebilir. Kısada 52-40 seviyesi bir direnç olarak çalışabilir. Buranın üzerinde dediğim gibi yeni zirveyi test etme ihtimalimiz kuvvetlenecektir. Kar satışları tekrardan aktif olursa 50 seviyesi dediğim gibi önemli. 50'nin altında bu kutunun bir önceki direnç şimdi destek olarak çalışmasını bekleyebiliriz. 49,5 ve 50 günlük hareketli ortalamada 48,5 seviyesinden geçiyor. Geri çekilmelerde buralar destek olarak takip edilebilir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hafta burada bırakalım. Önümüzdeki hafta bakmamı istediğiniz hisseler varsa videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videolar yardımcı olabiliyordur. Dil sürçmelerimiz arada oluyor. Onları da affedin diyelim. Şimdiden herkese çok iyi seanslar diliyorum. Hoşça kalın.